Herkese selamlar. Bugün Orta Doğu'daki gelişmeleri konu edineceğiz. Malumunuz dün İsrail iki yüz uçakla İran'ı vurdu. Hava savunmasını yok etti. Birçok noktayı vurdu. Öldürülenler arasında üst düzey generaller ve siviller ve mühendisler de var. Öldürülenler arasında mesela Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı var. altı tane mühendisin öldürüldüğü söyleniyor ki bunlar nükleer mühendis ve oldukça önemli rolleri olan mühendisler. İran bu saldırılara karşı kamikaze dronlarla karşılık verdi. Ancak bu dronların önemli bir kısmı yolda yok edildi. Ürdün hava sahasındayken yok edildi. Kimi zaman Amerikan jetleri tarafından, kimi zaman da İsrail jetleri tarafından, hatta kimi zaman Ürdün jetleri tarafından düşürüldü. Bazıları ise kendi düştü. Bunlar zaten üst düzey teknolojik aletler değiller. İran'ın kendi imkanlarıyla geliştirdiği, kısıtlı imkanlarla geliştirdiği dronlar. İsrail'in dünkü demeçlerinde ilginç bir nokta vardı. Hamaney'i dahi vurabileceklerini söyledi İsrailler. Bence de vurabilecek güçleri var. Çünkü zaten görüldüğü kadarıyla bu saldırıdan da anlaşılacağı üzere İran'da bürokrasinin en kılcal damarlarına kadar sızılmış durumda. Dolayısıyla bence Hamaney de çok güvende sayılmaz. Zamanlama manidar bence. Çünkü hali hazırda bugünlerde İran heyetleri ve Amerikan heyetleri nükleer müzakereler yürütüyorlar Umman'da. Fakat şu unutulmamalıdır ki İran'ın müzakere gücü oldukça iyidir. Diplomasi yönünden İran oldukça dikkat çekici bir ülkedir. Amerikan heyetleri oyalandıklarını düşünüp muhtemelen sopalarını, yani İsrail'i devreye sokmuş olabilirler. Zaten bu saldırı geliyorum dedi aslında. Fakat İran hesap hatası yaptı. Saldırının nükleer müzakereler yürütülme aşamasındayken gelmeyeceğini düşündü. Karşıda tamamen öngörülemez bir ülke olan İsrail de var. Bu noktada İran hesap hatasına kurban gitti diyebiliriz. Akla hemen şu soru geliyor. Rejim çöker mi? Bence rejim şu an çökmez. Direkt zaten rejimin çökertilmesine yönelik bir saldırı yapılmış değil. Örneğin Hamaney vurulsaydı mesela belki bir rejim çökme durumu konuşulabilirdi. Fakat böyle bir durum yok. Belki de bu çapsız rejimin devam ettirilmesi hem Amerika'nın hem İsrail'in işine geliyordur. Yalnız bu noktada şunun altını çizmekte fayda var. Eğer rejim çökmezse daha çok kapanacak. Daha çok kapanırsa halk bu sefer isyan eder bir kez daha ve uzun vadede rejim çöker. Yani kısa vadede olmasa bile uzun vadede ihtiraslı bir rejimin kendi varlığını koruması mümkün değil. İhtirassız bir rejim koruyabilir. Mesela Türkmenistan'daki gibi babadan oğula gidebilir yani. O rejim devam edebilir ya da Cezayir'deki gibi. Fakat ihtiraslı bir rejimin varlığını koruması hakikaten çok zor. Sosyal medyada çok sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de İran hava savunmasının nasıl bu kadar kolayca kevgire döndüğü.
Arkadaşlar, İran hava savunması ya da hava kuvvetleri zaten oldukça zayıf. Şu an ellerindeki uçaklar MiG yirmi dokuzlar ki bunlar savunma odaklı uçaklar. Bunun dışında eski su uçakları var. Bunlar devrim muhafızları tarafından kullanılıyor. Bir ara Şah döneminden kalma bir AVAX hava savunması uçağı varmış. Fakat o da Tahran'da düşmüş. Bunun dışında da Mirage F bir uçakları varmış ki bunlar da Amerikan birlikleri Irak'a saldırdığında bu Mirage uçaklarının pilotları İran'a sığınmışlar, iltica etmişler ve bu uçaklar da oradan gelmiş. Dolayısıyla ellerindeki imkanlar son derece kısıtlı. Zaten bu kısıtlı imkanlardan dolayı drone'a ağırlık vermiş durumdalar. Fakat bu dronların da uzun vadede faydaları oldukça kısıtlı. Özetle İran Hava Kuvvetleri'nin çok zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde İran radarları, hava savunma sistemleri oldukça eski. Bunlar zaten daha önceden S üç yüz sistemlerinden ters mühendislik yoluyla üretilmiş radar sistemleri. Hatta bir yayını dinledim. Bu yayında şey söyleniyor. Bu sistemlerin, bu radarların çok sık ısındıkları ve ısındıkları için kapatıldıkları, yani oldukça eski sistemlerden bahsediyoruz. Öldürülenlere tekrar dönecek olursak üst düzey generaller öldürüldüğü halde halktan neredeyse hiçbir tepki yok. Çünkü halk bu üst rütbelilere karşı son derece tepkili. Daha öncesinden hatırlarsak iki bin yirmi ikideki Mahsa Emini gösterilerinde halka çok ciddi eziyet edildi. Mesela devrim muhafızları bu noktada devreye sokuldu ve kendi halklarını eziyet ettiler. Deyim yerindeyse kendi halklarını sopadan geçirdiler. Öldürülenlerden General Hacızade sivil Ukrayna uçağının vurulması emrini verenlerdenmiş. Dolayısıyla halkta bir tepki oluşmadı. İran öyle bir rejim ki ekonomi dahil her şey neredeyse devrim muhafızlarının elinde. Yani devlete çökmüş bir şebekeyi düşünün. Halka hiçbir şey kalmıyor. Ülkede ekonomi dahil her şey devrim muhafızlarının elinde. Oldukça zengin petrol ve doğal gaz yatakları olmasına rağmen İran'da insanlar mazotu ve benzini sınırlı bir şekilde alabiliyorlar. Başta da söylediğim gibi İsrail Tahran'daki bürokrasinin en kılcal damarlarına sızmış vaziyette. Daha öncesinde birkaç yüz dolara nükleer tesisleri yaktırmışlar mesela. Bunun dışında İran'ın iç yapısına da odaklanmakta fayda var. Mesela Belucistan taraflarında çok fazla milyonlarca Afgan göçmen var. Ve bunlar arasında İran'a yönelik tepkiler yükseliyor. Bunun dışında Güney Azerbaycan kısmının tamamı neredeyse Türk. Orada da ciddi bir bilinç uyanıyor. Mesela bu senenin İran şampiyonu Traktör diye bir kulüp. Bu kulüp Tebriz Kulübü. Şampiyonluk esnasında stat'taki görüntülere bir bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada ciddi bir Türklük bilinci uyanıyor. Bunun dışında da askerler içinde ayrımcılıktan dolayı ikilik çıkmış durumda. Mesela devrim muhafızları devletin bütün imkanlarından faydalanırken, kene gibi devletin bütün imkanlarına yapışmışken diğer askerler, üst rütbelilerin maaşları düşükmüş mesela. Mesela devrim muhafızlarında görevli olmayan bir albay Geçinmek için taksi şoförlüğü dahi yapabiliyormuş. Bunun gibi ikilikler var. Daha öncesinde İran'ın eline özellikle Obama döneminde çok ciddi fırsatlar geçti. Fakat İran maalesef bu fırsatları tepti. Aynı şekilde iki bin on yılında Türkiye ve Brezilya'nın girişimiyle ciddi bir yol kat edildi. Fakat orada da e, anlaşmak mümkün olmadı. Biraz daha Hamaney'in nükleer takıntısı yüzünden İran ya da bir ülke felakete sürüklenmiş oldu. Şunun bir defa altını çizelim. Yani İsrail'in bu hareketi bütün bölgeye aslında bir gözdağı. Yani şu an bazı ülkeler içten içe seviniyor olabilir. Fakat sıranın onlara gelmeyeceğini göstermiyor bu. Son olarak Türkiye'ye de biraz değinmek istiyorum. Malumunuz Türkiye S dört yüz aldığı için F otuz beş projesinden dışlandı. Şimdi baktığımız zaman İran'ın elinde Şah döneminden kalma e, teknolojiler var. Dolayısıyla benzer bir durum söz konusu. Yani elindeki teknolojiler oldukça eski. Ve bu sebeple drone teknolojisine odaklanmış durumda. Dronlarda belli bir yol kat edilmiş durumda. Fakat İran'dan da alınacak dersler var. Yani dronlarınızın olması sizi kurtarmıyor maalesef. Türkiye'nin Batı silah sistemiyle en kısa zamanda angaje olması gerekiyor. Çok ciddi bir drone güzellemesi yapılıyor şu an Türkiye'de. Fakat İran'dan alınacak çok ciddi dersler var. Mümkünse F otuz beş projesine en kısa zamanda dönülmeli. Yoksa Türkiye'nin de gidişatı pek iyi görünmüyor.